Peki bir diğer konuya geçelim. Özellikle CHP'nin gündemindeki en önemli konulardan biriydi Cumhurbaşkanlığı Sarayı ile ilgili tartışma. Atatürk Orman Çiftliği içerisinde yapılan. Resmi törenlerin burada olacağı, resmi karşılamaların burada olacağı söylenmişti. Öyle de oldu. Geçtiğimiz hafta, bu haftada dahil olmak üzere önemli konukları ağırladı Cumhurbaşkanlığı Sarayı. Hem sarayla ilgili yine değerlendirmelerinizi almak istiyorum. O ziyaretler çerçevesinde, o atlı birliklerle yapılan karşılamalar ve oradaki resmi törenle ilgili hem de bugün sarayın müteahhitliğini üstlenen firmadan açıklama geldi. 1000 odalı bir saray değil orası diye içerisiyle ilgili birkaç bilgiyi paylaştılar. Bu çok önemli bir noktaydı. 1000 odalı olması, bu nokta üzerinde eleştiriler yürüyordu. Bununla ilgili de birkaç değerlendirme alalım.
Teşekkür ederim. İsterseniz sonundan başlayalım. Bununla ilgili açıklama yapmak, kaçak sarayı yapan firmanın haddi değildir. Herkes yerini bilmelidir. Cumhurbaşkanına yakındır diye, başbakana yakındır diye efendim bu tür açıklamaları yapma yetkisini kendisinde göremez. Kimmiş o? Yani çok parası olabilir, çok zengin olabilir. Kimmiş o? Devlet adına açıklama yapacak, efendim muhalefet partilerine yanıt verecek, devlet adına konuşacak. Kimmiş o? Neymiş? Efendim falanmış, parası çokmuş, holding sahibiymiş. Ne olur holding sahibi olursa? Bir defa o kişi haddini bilmelidir. Bir daha bu tür şeylere burnunu sokmamalıdır. Haddini bilmelidir, bu tür şeylere de burnunu sokmamalıdır. Birincisi bu. İkincisi, biz devletle ilgili şeye gelelim. Bu kaçak bir yapıdır. İdare Mahkemesi'nin o konuda kararları vardır. Bir cumhurbaşkanının kendisini cumhurbaşkanı olarak niteleyen bir zatın mahkeme kararlarının kaçak olarak tespit ettiği bir yapıya girip oturması Türkiye Cumhuriyeti açısından affedilecek bir şey değildir. Cumhurbaşkanının görevi anayasamızda belirtilmiştir. Cumhurbaşkanının görevi anayasayı uygulamak ve kurumlar arasında işbirliğini sağlamak ve gözetmektir. Cumhurbaşkanının görevi budur. Cumhurbaşkanı anayasayı askıya alamaz. Yargı kararlarını yok edemez. Cumhurbaşkanı daha başbakan iken mahkeme kararına karşı ne dedi biliyor musunuz? Ben dedi gideceğim, oraya oturacağım, güçleri yetiyorsa gelsin yıksınlar dedi. Bir cumhur o zaman başbakandı. Böyle diyebilir mi? Kaldı ki bu kaçak saray başbakanlık çalışma ofisi olarak yapıldı. Cumhurbaşkanlığı sarayı olarak yapılmadı ki. Başbakanlık binası olarak yapıldı. Niye? İddia şuydu, Başbakanlığın efendim muhtelif birimleri muhtelif yerlerde hizmet görüyor. Bunları bir araya getirelim, hizmet bütünlüğünü sağlayalım ve bu şekilde yeni bir yapıya kavuşturalım. Öyle dediler. Ne oldu da sonra Cumhurbaşkanı oraya taşındı? Çünkü Her şey Tayyip Erdoğan'a göre dizayn ediliyor Türkiye Cumhuriyeti'nde. Bu Türkiye Cumhuriyeti açısından utanılacak bir durumdur. Herkesin belli bir makamı vardır, belli bir yeri vardır. Herkes yerini, makamını ve görevini bilmelidir. Her şey bir kişiye göre tanzim edilemez ki. Yani şimdi burada Kaçak Saray, İstanbul'da Abdülhamit Köşkü, yok efendim işte bilmem başka nereler vesaire. Yani ne oluyor, biz padişahlığa doğru mu gidiyoruz? Ne oluyor? Biz padişahlığa son vereli 100 yıl oldu. Biz nereye gidiyoruz? Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu duruma el koymalı, millet de bu duruma el koymalıdır. Efendim 1000 odalı değilmiş. Saymış mı? Saymış mı? Ben de beyanatını okudum. Diyor ki 1000 odalı değil ama kaç oda olduğunu bilmiyorum. Saymış mı yani? Efendim Maliye Bakanlığı'nın Bütçe Komisyonu'nda yaptığı açıklamaya göre 1 milyar 370 milyon harcama yapılmış. Yani eski parayla 1 katrilyon 370 milyon şimdiye kadar. Gene o şu anda yapım devam ediyor. İşte çevre düzenlemesiymiş, şuymuş, buymuş. Bunun en az bu kadar daha masrafı olacak. Günlük masraflar hariç. Geçen gene basında yer aldı. Zannediyorum aylık elektrik masrafı 700 bin lira falan diyorlar. Bunların korumaları. Şimdi ne yapacaklar? Cumhurbaşkanlığı muhafız alayı Çankaya Köşkü'nde kalacak. Neyi muhafaza edecekse? Şimdi Cumhurbaşkanı orada yok. Cumhurbaşkanlığı muhafız alayı kalacak orada. Ya buraya kim gelecek? Efendim bir komando taburu gelecekmiş. Komando taburu falan hikaye. Tayyip Erdoğan kendine göre bir yapı kuruyor. AKP kendine göre bir yapı kuruyor. Orayı da onlar koruyacaktır. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde devlet geleneği diye bir şey kalmadı. Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyet'in simgelerini oradan kaldırmak istiyorlar. Bizim milletimizin bunu bilmesi lazım. Orası kaçak saray. Sadece efendim işte oraya gittin ne olacak işte ve işte Cumhurbaşkanı milletin efendim itibarını gösteriyor falan. Öyle bir şey değil. Tam tersine Cumhuriyet'in simgelerini ortadan kaldırıyor. Bugüne kadar Çankaya deyince ne akla gelirdi? Şimdi nereye gidiyorsunuz? Çankaya. Çankaya'ya çıkıyorum. Cumhurbaşkanlığı makamı akla gelirdi. Onu ortadan kaldırıyorlar. Efendim diyor ki bu diyor işte milletin itibarının bir göstergesidir. Tam tersine itibar açlığının bir göstergesidir. Onu yapanların, oraya gidenlerin, yani orada oturanların itibar açlığının bir göstergesidir bu. Şey değil mi bu? Milletin itibarını falan göstermez. Bakın öyle bir şey ki Osmanlı Devleti yıkılmak üzereyken efendim Osmanlı padişahları yüzyıllar boyu Topkapı Sarayı gibi mütevazi bir sarayda ikamet etmiş iken Osmanlı Devleti'nin çöküş sürecinde İngilizlerden 50 milyon altın borç alınarak Dolmabahçe Sarayı inşa edildi.
Yani imparatorluk çökmek üzere, İngilizlerden 50 milyon altın borç alıyor ve o ihtişamlı sarayı yapıyor. İşte bu bir anlayış meselesidir. İmparatorluk çökerken saray yapıyorlar. Millet açım açım derken 1000 odalı kaçak saray yapıyorlar. Bakın aradaki benzerliği görüyor musunuz? Cumhuriyet neydi? Cumhuriyeti kuranların o mütevaziliği neydi? Ama şimdiki ihtişam ne? Çıkıp diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı, efendim diyor, biz diyor gününü birkaç hurmayla açlığını efendim yatıştıran bir peygamberin ümmetiyiz. Ne güzel söz, doğru. Peki sen o peygamberin ümmetisinde senin yaptığın ne? 1000 odalı kaçak saray, efendim işte şimdiye kadar harcanan 1 katrilyon 370 trilyon lira para, daha harcanacak olan başka, 5-6 tane uçak, uçan saraylar, efendim işte villalar, yok efendim lüks lüks efendim mekanlar. Ne oluyor peki? Yani şimdi milletimiz demeyecek mi? Madem siz günde birkaç hurmayla efendim işte açlığını yatıştıran bir peygamberin ümmetisiniz de o zaman sen niye öylesin? Demek ki sen yoldan çıkmışsın. Demeyecek mi yani insanlar?
Evet, programımızın sonuna geldik. Birkaç kısa değerlendirmeyle kapatabiliriz. Ben bu konuda hem de biraz önce üzerinde durduğumuz milli irade vurgusu yaptı yine bugün Cumhurbaşkanı. Bununla ilgili de kısa bir değerlendirme olarak bitirelim.
Milli irade, şimdi bakın Milli Eğitim Şurası'nda konuşuyor. Bir defa Cumhurbaşkanı şeyini, makamının ne olduğunu bilme. Cumhurbaşkanı mı, Başbakan mı? Ona göre biz de ona göre tavrımızı alacağız. Birincisi bu. İkincisi, milli irade, Cumhurbaşkanı'nın kastettiği milli irade çoğunluk iradesidir. Halbuki milli irade çoğunluk iradesi değildir. Birincisi bu. Milli irade kavramı biliyorsunuz Jean-Jacques Rousseau tarafından ortaya atılmıştır ve o dönemin efendim elbette gerçekten ünlü kavramlarındandır. Şimdi bizim çağımız artık sadece milli irade değil, artık insan hakları, hukuk devleti, hukukun üstünlüğü ve yargı bağımsızlığı gibi kavramlarla birlikte düşünüyor milli iradeyi. Bunlar milli iradeyi sınırlayan hususlardı. Bakın bizim anayasamız diyor ki, Türkiye Büyük Millet Meclisi, pardon, yani millet egemenlik millete aittir. Yani egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyor bizim anayasamız. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Ama millet bu egemenliğini yetkili organlar eliyle kullanır. Bakın mahkemeler karar verirken bakın mahkeme kararlarına Türk milleti adına diyor. Onlar da yetkileri anayasadan alıyor. Yani Cumhurbaşkanı halk oyuyla geldi diye efendim Başbakan halk oyuyla geldi diye her şeyi yapma yetkisine sahip değil. Anayasal sınırlar içerisinde kalmak zorundadır. Biz tabii Bu yargı paketiyle, efendim iç güvenlik paketiyle ilgili konuşamadık. Biliyorsunuz iç güvenlik paketi yarın bizim komisyonumuza, İçişleri Komisyonu'na geliyor.
Evet.
Hükümet o konuda da çok yanlış adımlar atıyor. Onu da o zaman orada dile getireceğiz tabii.
Konuşuruz. Ertesi gün tekrar.
Peki.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür